Bunu yakala. Hop, yakaladı. Şimdi bir tane daha çorabın saçını düzelt. Saçını böyle yana tara. <laughs> İyice dağıttın. Geliyor şimdi kafana. Hoppa. <laughs> Ay çorap kalmadı ya.
Kaya.
Hop. <laughs> Dev gibi bir çorap geliyor. Dev.
Bir, iki, üç.
<laughs> Döndürün Batuhan'ı, döndürün. Bitti. <laughs> Kendine oyun mu buldun böyle? Uhu, araba mı bu oğlum?
Aba.
Uhu. Bakın çocuklar, Batuhan kovaya girmiş böyle dönüyor. <laughs> Kendine eğlence bulmuş bu çocuk ya.
Yedi.
Kovanın içine girmiş.
Macı.
Küçücük kalmış burada.
Macı. Macı.
Küçücük kalmış Batuhan.
Ne
Orada kaldın mı?
Ka.
Ne olacak şimdi?
Dişi.
Şimdi ne olacak annem?
Dişi.
Aklına fikir gelmiyor mu yoksa?
Şi
Ne fikir geldi düşün.
Hmm.
Ne fikri geldi?
Gege.
Ah, bu fikir mi? Çıkma fikri mi geldi? <laughs> Demek ki çıkabiliyorsun öyle mi? Çıkabiliyor musun içinden? Uhu, yavaş. <laughs> Annem düşüyordun az daha. Simiti. <laughs> Eyvah. Eyvah hayalet. Hayalet geliyor eyvah kaçayım. Kaçayım kaçayım. Kaçayım beni bulamasın Batuhan. Gel. Kaçtım senden. <laughs> Yine geliyor imdat. İmdat. <laughs> Ha, kurt, seni mi kurtarayım? E, hayal, sen hayal etsin ama benim kurtulmam lazım. Ay hayalet. İmdat. Hayalet geldi. Ah, hayalet sandalyeye çarptın hayalet. Sen önünü göremiyor musun yoksa? Hayalet. <laughs> Balıkların içinde yüzüyor musun sen hayalet?
Go, go.
Aa hayalet. Hayalet benim sesimi duymuyor galiba. Yaşasın. <laughs> Ben şimdi saklanacağım. Hayalet beni bulamasın. Aa, beni görüyor galiba.
Mini.
Sesimi de mi duyuyorsun? Sesimi duyuyor musun hayalet? Hayalet. Hemen kurtul oradan. Hemen çık. Aa, <laughs> burada kim var? Kimmiş bu hayalet ya? Bu sevimli hayalet kimmiş? Bakalım sana kimmişsin, bir yüzünü görelim. Hayalet, sen kimsin bakayım? Aa, o. <laughs> Annem! Hayalet. Yüzünü görelim hayalet. Aşağıdan bakayım aşağıdan. Yüzün buradan görünüyor mu acaba? Hiçbir şey görünmüyor ya. Nasıl hayalet bu? Hiçbir şey görünmüyor. Hayalet. Hayalet kaldın mı içinde? İmdat. İmdat. Bu hayalet kurtulamıyor. Gerçek bir hayalet galiba bu. Çıkmıyor çünkü. Sen gerçek misin? Aşağıdan mı? Ama hiçbir şey göremiyorum. Ha, Batuhan'mış Batuhan çocuklar. Rengarenk bak, emojili, emojili balonlar.
Dedi buyur.
Kalpli balon.
Evet buyur.
Başka nasıl balonlar var? Bunlar da emojili. Bak çok güzel.
Numara.
Bu ne? Ha, balon şişiriyormuş bu da. Balonları bundan şişiriyorlarmış oğlum. Ah. Çok güzel balonlar var.
Bak.
Ne oğlum, bakabilir miyim?
Bak.
Aa, piknik sepeti.
Mahmunu.
İçinde neler var? Sandviç falan var, süt,
Süt. Numara.
kurabiye falan. Bak şurada market sepeti.
Ah.
Bu piknik sepeti.
Dört. Bir.
Bu da market sepeti. Bunun içinde neler var?
Bir. İki. Avuçya ege.
Üzüm, mısır, biber.
Yumuk.
Piknik sepeti daha güzelmiş sanki.
Beş.
Bu daha güzel, içinde ketçap falan da var.
Minat.
Bunu alalım.
Muna.
Hı hı.
Beş. Beş.
Batuhan bence bu yumurtalar küçük oğlum. Bak burada daha büyükleri var, gördün mü? Bak rengarenk ve büyükleri var. Bak bak. Bak. Ne var? Bekle ama kırılır, dur. Dur dökülmesin. Ben çıkarayım mı? Hangi renk?
Bunu.
İçinde neler var ki bunun?
P P C
Neler var? Bak bakayım. Ne yapıyorsun? <laughs> Hepsini mi istiyorsun oğlum?
P C
Aa, burada da bak neler var. Toplar var.
P P A.
Hayır, her şeyden alamayız.
Sesa.
Kumbaraymış bunlar oğlum. Senin paran var mı? Senin paran var mı?
Size vayu.
Senin paran yok. Kumbarayı ne yapacaksın sen?
Yapacağız.
Ama çok güzel bak, tavşanlı var.
Bak. Bak.
O ne?
Muna.
Ev mi? Ne bu?
Muna. Muna.
Aa bak doğramalı.
Doa, doa.
Bak doğrama tahtası da var.
Nende dokuz.
Doğramışlar bunu.
Ne.
Aa çok güzelmiş oğlum.
Muna das. Muna das.
Bunu das, bunu das, bunu das, bunu das.
Aa bak. Bak yılanlar, böcekler.
Neye bebe?
Gördün mü? Çekirge de var.
Gece bunu ve
Burada köpek balığı.
bunu bu.
Yunus var, ahtapot var.
Bak, şişe. Bak şişe.
Ne o?
Şişe.
Bu silindir gibi bir şey.
Bak. Pişin.
Ah, dinozor buldum. Burada bir dinozor var bak.
Bak.
Dinozor bulduk. <laughs>
Up, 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 up,
Büyük. Bizim evdekinin bu annesi galiba. Ay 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 yiyecek.
up, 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 up.
Elimi yiyecek şimdi.
Um.
Eyvah.
Wood.
Bu ne?
Ah.
İtfaiye mi bu?
Ayşe bu. Am, am, am.
Güzel değil. Burada nasıl arabalar var bak. Gemi bile var.
Ah.
Aa, çok güzel arabalar. <laughs> Sen hangisini görsen ona bayılıyorsun Batuhan.
Ah.
Burada bebekler var.
Ne?
Burada da bir tane.
Ne?
Ne bu? Bak bu da Hot, Hot Wheels. Aa, küçük polis arabası.
Tamam.
Küçük polis arabaları bile var.
Ah.
Çok güzel değil mi oyuncaklar?
Hadi ya. Hmm.
Batuhan bunlardan hangisi güzel oğlum?
Bunu.
Hayır, babanın elindekilere bak bakalım hangisini alalım.
Bunu.
Bir seç bakayım. Babası biraz yaklaştır.
Bunu, bunu.
Hangisi güzel?
Bunu.
Öbürlerini de gördün mü? O mu en güzeli?
Bunu gece.
Aa, bence bu güzel oğlum bu.
Hmm.
Değişik bir araba bak.
Bunu çit. Bak.
Bu nasıl? Aa, yarış arabası galiba bunlar.
Ne açık.
Bak bu ne treniydi? Trackmaster. Bak bak Trackmaster var burada. Sen bunu biliyor musun? Tanıyor musun?
Taş.
Diyor ben şekiller treniyim. Çuf çuf çuf.
Sekiz.
O değil mi bu?
Sözü odi.
O değil mi?
Odi.
Ha, değilmiş.
Batuhan'ın böyle
Gel bakalım oyuncaklarımızı aldık.
Oy oy oy. Oy oy oy.
Hadi evimize gidelim, oyuncaklarımızı aldık.
Oy oy. Bye. Okay.
Nereye geldin oğlum?
Bye.
Bak burada iki bin yirmi bir yazıyor. Hadi bakalım. Gel buradan girelim bakalım.
İki. Evet o iki. Evet hadi bak burayı kapı yapmışlar oğlum. Hadi bu kapıdan gir. Abi şarkı söylüyor.
Fark etme sakın, omuzumda iz bırakmam, yüküm dünyaya yakın. Elfida, hep aklımda kalacaksın.
Hadi oyna bari.
Hiç ateş yok.
Ha, kedi senden <laughs> kaçtı anneciğim.
Ne bu kadar.
Kedi gidiyor.
Ne bu kadar.
Atatürk oğlum, Atatürk.
Hadi git oraya resmini çeksin hadi.
Hadi git, git oraya.
Git oraya.
Söyle Atatürk.
Bir daha çık.
Evet Atatürk oğlum o.
Çık çık çık. Hadi çık bir daha çık.
Dikkatini çekti bak Atatürk.
Bir daha çık.
Hadi bir daha çık.
Yazın yanına git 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 git.
Ama suya basma.
Biraz daha git. Biraz daha git ileriye.
Hadi göster Atatürk de bak Atatürk.
Göster hadi.
<laughs>
Dur korkma oğlum korkma.
Korktun mu?
Yok kork.
<laughs> Korktum.